Ben İbrahim Yurt. Çal kazasının Selcan mahallesinden İbrahim Yurt. İlk askerliğim İzmir Narlıdere, elli üçe iki olarak. Oradan Adana dört yola şoför kursuna gittim. Oradan da Hatay Kırıkhan'a gittim. yirmi Temmuz sabahı harekat başladı. Biz birlikte idik. Karargah bölüğü olarak biz Adana dört yola kadar gittik, Adana'ya kadar. Harekatın bitişine kadar Mersin Limanı'na vardık. Mersin Limanı'nda bir müddet bekledik. İkinci harekat başladı. Biz e, Mersin'den, Taşucu'ndan Kıbrıs'a çıktık, Girne'ye. Girne'den Boğaz'dan Lefkonik, Lapta, Lapta'dan Lefkonik'e gittik. Orada bir gece kaldık. İkinci harekat başladı. Atışlar bol bol atılıyor. Biz karargah bölüğü olduğumuz için geri hizmet, pek onlarla irtibatımız yok. Ertesi sabah e, Topçuköy'ü Altınova belediyelik o köylere ziyarete gittik. O halk bizi ziyaret etti, davet etti. Bir az temenle orada ziyaret ettik. yedi yaşından yetmiş yaşına kadar hamile kadınınla tüm ailelerle kucak kucağa bir hoş geldiniz dediler. Öğlen bir misafirlik ettiler. Ee, ki adak kurbanlık kestiler. Bizi öğlen bir yemek verdiler. Yemek yedik. Oradan köylüler dediler ki biz Topçu köyüne giremiyoruz. Mayın vardır, bir şeyler vardır diye biz oraya bir araştırmaya gittik. Öyle bir şey de görmedik. Gelsin geri geldik, birliğimize döndük.